Merhaba arkadaşlar. 3D Yayınları TYT Soru Bankası'nı çözmeye başlıyoruz. Madde ve özellikleri konusu ikinci bölüm. Birinci testle başlıyoruz. Şimdi kütle niceliği ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bir cismin dünya ve aydaki kütleleri eşittir. Evet, eşittir. Kütle dediğim şey temel bir büyüklük olduğu için dünya ve ayda değişmiyor. Skaler bir büyüklüktür. Evet, yönü yoktur. Maddeler için ortak bir özelliktir. Evet, ortak özelliktir. SI birim sisteminde birimi gramdır. Yanlış. Burası kilogram olması lazım. Temel bir büyüklüktür. Evet, temel bir büyüklüktür. İkinci soru. Kerem boş bir varili sabit debi ile T sıcaklığında su akıtan hortumla şekildeki gibi dolduruyor. Buna göre varilde biriken suya ait 1, 2, 3 nolu grafiklerden hangileri doğru olabilir? Şimdi bakalım grafiklere tek tek. Bu grafikte kütlesi artarken hacmi de artıyor ve birbirine bağlı şekilde doğrusal bir grafik var. O zaman bu grafiğe doğru diyoruz. Çünkü suyun sıcaklığı sabit. Burada da aynı şekilde varilde biriken suya ait öz kütlenin sabit olduğu gösteriliyor. Buna da doğru deriz. Bu grafikte hacim artarken öz kütle de arttığı gösteriliyor. Bu yanlış olacak bu grafik. Çünkü hacim arttığı miktarda, arttığı oranda kütle de artacağı için burada öz kütle sabit kalacaktır. Onun için bu grafik yanlış oldu. Cevabımız 1 ve 2 oldu. Üçüncü soru. K küresi ve L küpünün düşey kesitleri şekildeki gibidir. Yükseklikleri aynıymış. Buna göre K ve L cisimlerine ait hacim, kütle, öz kütle niceliklerinden hangilerinin büyüklükleri eşit olabilir? Şimdi bunların cinslerini bilmediğimiz için kütleleri aynı olabilir, eşit olabilir. Yine aynı cins oldukları zaman öz kütleleri de eşit olabilir. Hacim burada eşit olabilir mi? Onu ispatlamaya çalışalım. Şu uzunluğa 2R diyelim. Şurası da bir küpün de bir kenarı 2R olacak. Hacimlerini hesaplamak istersem kürenin hacmi 4 bölü 3 pi r küp olacak. Pi'yi de 3 farz edersem, 3 kabul edersem 4R küp. Küpün hacmini hesaplamak istersem 3 kenarını çarptığım zaman, 3 boyutunu çarptığım zaman 8R küp çıkacak. Bunun hacmi 4R küp, bunun hacmi 8R küp. Demek ki bunların hacimleri eşit değil. O zaman cevabımız 2 ve 3 oldu.
Dördüncü soru. Bir öğrenciye küp, silindir, dikdörtgen prizması şeklinde olduğunu bildiği KLM cisimlerinin hacimlerini hesaplamak istiyor. Buna göre öğrenci hacim hesaplamalarında kullanmak üzere KLM cisimleri üzerinde eşit şerit metre kullanarak en az kaçar ölçüm yapmalıdır? O noktasının silindirin üst yüzeyinin merkezi olduğu ve pi'nin değeri bilinmektedir. Şimdi biz bu cisimlerin hacimlerini hesaplamak istiyoruz. Bunun küp olduğunu bildiğime göre bir kenarının uzunluğu, bu cismin bir kenarının uzunluğu diğer kenarlarının uzunluğuna eşit olacak. O zaman ben burada bir ölçüm yaparsam, yani bir kenarı ölçersem yeterli olacak. Hacmini bulabileceğim. Hacmini de yazmış olalım burada. Küpün hacmi A küple bulunur. Silindirin hacmini hesaplamak istiyorsam pi r kare h'a ihtiyacım var. O zaman burada bunun r'sini hesaplamak için bir defa ölçüm yapacağım. Sonra bunun h'ını hesaplamak için bir defa ölçüm yapacağım. Pi'yi zaten biliyorum. Demek ki bu silindirin hacmini bulmak için iki defa ölçüm yapmam yeterli olacak. Prizmanın hacmini bulmak için A çarpı B çarpı C yapacağım. 3 boyutunu çarpıyorum. O zaman burada bu boyutları tek tek hesaplamam lazım. A'sını, B'sini, C'sini tek tek hesaplamam lazım. Burada da 3 ölçüm yapmam yeterli olacak. O zaman cevabımız 1, 2, 3 oldu. Beşinci soru. Kalınlıkları eşit olan şekildeki KLM metal paraları sırasıyla alüminyum, titanyum ve gümüş metallerinden yapılmış olup bu metallerin öz kütleleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Şimdi K alüminyum, L titanyum, M de gümüş olduğunu biliyorum. Öz kütleleri de burada verilmiş. Buna göre KLM paralarının kütleleri MK, ML, MM arasındaki ilişki için ne söylenebilir? Şimdi burada öz kütle biliyorum ve şekilden bunların alanlarını hesaplayabilirim. Şimdi K dairesi için şöyle baktığım zaman şuradan da bakabilirsiniz. 3 burada, 3 de burada, 6 birimlik bir çapı var. Bunun 2 birimlik çapı var M'nin. L'nin 3 birimlik çapı var. O zaman ben bunların alanlarını bulabilirim. Şu şekilde gidiyorum. D eşittir M bölü V. Ben bunların M'sini aradığım için D çarpı V'lerini bulmam lazım. V'yi burada iki boyutlu olduğu için alan olarak alabilirim. Yani D çarpı A arıyorum aslında her biri için.
Şimdi A'nın alanını bulmak istersem, K levhasının alanını bulmak istersem ne yapacağım? Pi r kare kullanıyorum. Buradaki alan pi r kare ile hesaplanır. O zaman K için baktığım zaman R'si 3 olduğuna göre pi çarpı 3'ün küpünden 9 pi bulurum. Bu K'nın alanı. Ondan sonra L'nin alanını bulmak istersem yine pi çarpı bunun R'si 3 bölü 2. Burada 3 bölü 2'nin karesini alacağım için L'nin alanı 9 bölü 4 pi olacaktır. Sonra M'nin alanını bulmak istersem yine pi çarpı bunun yarıçapı 1 birim olduğu için 1'in karesinden M'nin alanı pi çıkacaktır. Şimdi kütleye gidiyorum. Alandan kütleye gidiyorum. Öz kütlelerini de bildiğim için. K'nın kütlesi, öz kütlesi, alüminyumun öz kütlesi 2,5 çarpı hacim yaptığım zaman 9 pi yaptığım zaman burada ne olacak? 2, 2, 5 çıkacak. Yani 22,5 pi oldu. L'nin kütlesini bulmak istediğim zaman L dediğim titanyumdu. Titanyumun öz kütlesi 4,5 çarpı alanı yaptığım zaman buradan yine bunun 4'te 1'i çıkacak. O zaman ne olacak? 5,55 gibi bir şey çıkacak. Burada da M dediğim zaman gümüşün öz kütlesi 10,5 çarpı alan yaptığım zaman burası da 10,5 pi gibi bir şey çıkacak. Demek ki kütlesi en büyük olan K'dır. Sonra M'dir. Sonra L'dir. Cevabımız Bursa oldu. Altıncı soru. Şekil 1'deki silindir şeklindeki türdeş A cismi KL doğrultusu boyunca kesilerek üstteki parçası atılıyor. Buna göre A cismine ait kütle, hacim, öz kütle niceliklerinden hangileri azalır? Şimdi burada cismin tanecik sayısı azalacağı için, burada madde miktarı azalacağı için kütlesi azalacaktır. Peki cismi sıcaklığı falan değişmediğine göre hacmi de azalacaktır. Ama öz kütlesi sabit kalacak. Çünkü öz kütle madde miktarına veya hacmiyle doğrudan ilişkili değil. Kütle ve hacim ikisi beraber azaldığı için öz kütle sabit olacaktır. O zaman cevabımız 1 ve 2 oldu.
7. soru. Silindir şeklindeki K ve kesik koni şeklindeki L içlerinde boşluk bulunmayan türdeş cisimlerdir. Buna göre K ve L cisimlerine ait kütle, hacim, öz kütle niceliklerinden hangileri eşit olabilir? Şimdi bunların cinsleri aynıysa, yani bu demir bu da demirse öz kütleleri de aynı demektir. Öz kütleleri eşit olabilir. Bunun hacmi küçük görünse de yoğunluğu büyük olsaydı bunun kütlesi bunun kütlesine eşit olabilirdi. Yani hacimlerini tam net olarak bilmediğimiz zaman öz kütlelerini tam olarak bilmediğimiz zaman kütleleri eşit olabilir diyoruz. Hacim konusuna geldiğim zaman eşit mi değil mi burayı karşılaştırmamız lazım. Şimdi bu silindir olduğu için silindirde taban alanı çarpı yükseklikle biz hacim buluruz. O zaman burada K silindiri 2H yüksekliği var. Bunun hacmi ne olur o zaman? Silindirin hacmi 2SH olur. Bu silindirin hacmi 2SH. Buraya baktığım zaman bu silindir değil, kesik koni. Bunun devamı da bu şekilde olabilir ama ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Bunun devamı bu şekilde olabilir ama ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Şöyle düşünüyoruz. Eğer ki burası silindir olsaydı, H yüksekliğinde bir silindir olsaydı, şu üst tarafını görmüyorum. Silindir olduğunu varsaydım. Düzgün bir silindir olsaydı yine taban alanı çarpı yükseklikten bunun da hacmi 2SH çıkacaktı. Ama görüyorsunuz tam düzgün bir silindir değil, böyle içe çökmüş. O zaman hacmi biraz küçülmüştür. Burada hacim biraz küçülmüştür. Bunun L'nin hacminin 2SH'tan küçük olduğunu görüyorum. Demek ki bunların hacimleri eşit olamaz diyorum. Bu şekle göre. O zaman cevabımız C oldu. 8. soru. A dereceli kabında 800 cm3 hacminde su bulunmaktadır. İçlerinde boşluk bulunmayan K ve L cisimleri A kabına bırakılıp şekildeki gibi tamamen suya batırıldığında su seviyesi 1000 cm3 1000 cm3 oluyor. Buna göre K ve L cisimlerine ait kütle, hacim, öz kütle niceliklerinden hangileri birbirinden farklıdır diyor bu sefer. Şimdi ikisi de tamamen suya battığını görüyorum ve ikisi de tamamen suya batınca burada 200 cm küplük bir değişime sebep olmuş. Bu da 200 cm küp suyu yükseltmiş. Bu da 200 cm küp suyu yükseltmiş. Demek ki bunların hacimleri eşittir diyorum.
Hacimler eşit. Biz burada farklı olanları arıyoruz. O zaman hacimlerin eşit olduğunu gördüm. Kütle ve öz kütle farklı olabilir mi? Öz kütle farklı olabilir. Başlangıçtaki durumu bilmiyorum çünkü ne kadar battıklarını görmüyorum hacimce. Onun için öz kütleleri farklı olabilir. Hacme eşit öz kütleleri farklıysa haliyle kütleleri de farklı olabilir. O zaman cevap C oldu. 9. soruda kesik koni şeklindeki boş kova T0 anında açılan sabit debili musluğun akıttığı 20 santigrat derece sıcaklığındaki suyla tamamen dolduruluyor. T0 anından kova tamamen doluncaya kadar geçen süre içinde kovada biriken suya ait grafikleri vermiş. 1, 2, 3 nolu grafiklerden hangileri doğrudur? Şimdi bu sabit debili musluk, başta da kova boş. Kova dolarken suyun yüksekliği nasıl değişecektir? Kova düzgün olmadığı için su da düzgün yükselmeyecektir. Giderek daha az yükselmeye başlayacaktır. Demek ki buradaki yükseklik grafiğimiz yanlış. Burada yükseklik düzgün değişmiş. Kova yamuk olduğu için düzgün değişmeyecek. Kütle sabit debili olduğu için birim zamanda aynı miktarda su akıtılacaktır kovaya. Kütle düzgün değişecektir. Yani zamana bağlı olarak düzgün bir şekilde artması lazımdı. Ama burada eğik bir şekilde artmış. Bu da yanlış. Öz kütle sabit olacak çünkü suyun sıcaklığı değişmiyor. Onun için öz kütlesi de değişmeyecektir. Burada yalnız 3 doğru. 10. soru birinci testin son sorusu. Şekildeki R yarıçaplı K küresi yarısına kadar su ile dolu. Yüksekliği H olan silindir şeklindeki L kabı ise boştur. K küresinin altına delik açıldığında içindeki su tamamen dökülüyor ve bu durumda L kabı taşma olmadan tamamen doluyormuş. Demek ki bu birinci durumda kürenin içindeki su bu kabın içine akıp kabı tamamen dolduruyor. Kürenin içindeki suyun hacmi silindirin hacmine eşit. O zaman kürenin hacmini bulalım. Küre hacmi 4 bölü 3 pi r küple hesaplanır. Burada 4 bölü 3 sabit. Pi'yi değiştirmedim. R'miz de zaten R olduğu için R küp oldu. Bu kürenin hacmi. Tabi burada kürenin yarısı dolu olduğu için bizim elimizdeki suyun hacmi de bunun yarısı olacaktır. O zaman elimizde ne var? 2 bölü 3 pi R küp miktarında su var. Bu su buradaki silindiri dolduruyor. Silindirin hacmini de hesaplayalım. Silindirin hacmi nasıl hesaplanır? Pi R kare H ile hesaplanır. Tabi burada R'yi bilmiyoruz. Silindirin yarıçapını bilmiyoruz.
Bakalım, şekilden biliyoruz aslında. Silindirin yarıçapı da R olduğunu gördük. O zaman elimizdeki silindirin hacmi de pi r kare h'tır. Ve bu hacim bu hacime eşittir. Eşitledik birbirine. Pi'lerden kurtulduk. 2 bölü 3 pi r küp var bu tarafta. Bu tarafta pi r kare h var. Pi'ler gitti. Pi'ler gitti. Burada r küp var. Burada r kare var. Burada bir tane r kalır. Bunlardan da kurtulalım. 2r bölü 3 var bu tarafta. Bu tarafta h var. Buna göre h kaç r'dir? H burada 2r bölü 3 çıktı.